Evet sevgili izleyicilerimiz, bu yıl portakal çiçeği hemen Ramazan bayramının efendim sonuna denk geldi. Yani bayram bitti. Efendim portakal çiçeği başladı. Efendim portakal çiçeğinin tarihi de 3 defa değişti. Yani bize 3 Nisan'da başlanacak dediler. Efendim sonra 5 Nisan'da başlayacak dediler. Sonra 4 Nisan'da başladı. Efendim ondan sonra bakıyorsunuz işte bir tane fenomen dönerciyi efendim sahadan uzaklaştırdılar. Neden? Efendim sosuna süt katıyormuş. Ya efendim bunu bütün etçiler yapar. Neyini yapar? Efendim zaten çoğu formülü kendine aittir. Yani eti marine etmek için içerisine süt koyar, yoğurt koyar, salça koyar, samırsak koyar, kekik koyar, tuz, biber koyar, yağ koyar. Onu dinlendirir, bekletir çünkü et o şekilde kendine gelir gibi. Şimdi onları ben eleştirmiyorum. Ama şimdi sen orada ona süt koydu diye onu atarsan olmaz. Yani çok kolay bu iftira atmak, efendim birbirine efendim laf söylemek. Yani adam Adana'nın en fenomen dönercisi, o efendim portakal çiçeğinin de en güzel yerinde en çok iş yapan, hatta onlar şimdi mazbut böyle standartında çadırlar vermişler. Bu adam demiş ki yok bu branda çadır beni kurtarmaz. Oraya profilden, sacdan kendine büyük bir stand yapmış. İşte bunu çekemediler. Hemen 3. günde, 10 gün sürecek portakal çiçeğinde adamı 3. gününde kaldırıp attılar. Yani başkası mı kazandı? Olabilir. Şimdi ticaret nedir? Rekabettir. Yani sen o adamı oradan atıyorsun. Adamın Adana'da kaç tane şubesi var? Yüzlerce, binlerce insana yemek yediriyor. Niye atıyorsun bunu? Ha başka bir gerekçe göstersen olur. Hijyenmiş, sağlıkmış. Ya biz bunu yıllardır konuşuyoruz. Yani sen hijyeni, sağlığı diyeceksen, şimdi o bir kere portakal çiçeği alanı hijyenden uzak. Neden? Bütün malzemeler, yani etlisi, sütlüsü, tatlısı, efendim başka şeyler hepsi açıkta. Yani bir cam mekanın içerisinde değil. Bulunan yer toz toprak. Yani orada geziyorsun, bir saat sonra bakıyorsun ayakkabının rengi değişmiş, pantolon rengi değişmiş. Şimdi sen orada duran, standta duran yiyecekler nasıl oluyor o? Onları da alıp yiyorsun. İşte sağlık. Veya o yiyecekle çalışanların hangi birinin portör muayenesi var, sağlık karnesi var veya hijyene uyuyor? Sen sadece tezgahı görüyorsun, tezgahın altını görmüyorsun. Veya diyelim ki mutfağı hiç görmüyorsun. Yani buna benzer. Şimdi muhabirlik yaparken işte efendim böyle bir hijyenik yerde efendim çekim yapacağız. Bakıyorsun adamın elinde sigara, saçı sakalı uzamış, tırnakları uzamış, elinde eldiven yok, her taraf pislik içinde. Şimdi patron bizi göndermiş buranın diyor işte efendim görüntülerini al.
Biz ne yapıyoruz? Oraya mekana vardık mı? Efendim buraya işte bir tane boneli arkadaş verin, eldivenli arkadaş verin, sakalsız arkadaş verin, şu etrafı temizleyin, şu bölgeyi çekin, bu bölgeyi çekmeyin gibi falan. Orada prodüksiyon yapıyoruz. Yoksa gitsek çeksek yandı. Şimdi bunu görmüyor mu yetkililer? Şimdi geçen gün biliyorsunuz şeyde efendim Kocaeli'de işte tavuk dönerden zehirlenmişler. Şimdi hani bizde hep ne oluyor? Yani bir şey olay olduktan sonra olayın üstüne gidiyoruz. Şimdi geçen gün Ankara'da efendim bir tane Down sendromlu çocuğu efendim oyun alanına almamışlar. Belediye hemen koşmuş. Aa, burası ruhsatsızmış. Ya orası ruhsatsızsa senin ayıbın. Niye görmedin, denetlemedin, işlem yapmadın? Yok. Yani diyecek ki biz görmeden bunlar kaçak çalışmış. Yani buna benzer. Bunlar hep lafı güzel. Arkadaşlar böyle olmaz. O kaçak çalışmaya zaten belediye müsaade ediyor. Belediye onu kaçak çalışmaya teşvik ediyor. Biz bunu daha önceki belediye programlarımızda da söyledik. Niye? Adam standart çalışırsa, her şey normal çalışırsa, nizami çalışırsa oradan bir yolunu bulamaz. Onu kaçağa teşvik ediyor. Sonra da usulünce işte efendim hasbihal ediyorlar. Bir tane otel yanıyor. Ondan sonra otellerin denetimine çıkıyorlar. Orada bir tane efendim zehirlenme oluyor. Ondan sonra efendim denetlemeye çıkıyorlar. Böyle olmaz ki. Daha önce yap. Zaten bazı programlarımızı biz efendim zamana kayıp düşmek için efendim yayınlıyoruz. Neden? Şuna dikkat edin, buna dikkat edin, buna. Yapan yok. Yok. Şimdi gel Adana şehir merkezinde şurada dönelim. Yani uzağa gitmeyelim. Buyurun. Adam oraya iş yeri açmış. Efendim kira veriyor, vergi veriyor. Efendim birçok gideri var. Önünde bir tanesi tezgaha getirmiş, koymuş oraya. Efendim bir tantuni satıyorum. Ne bu tantuni? Tantuninin standardı ne? Yani tantuni bizim Mersin'in efendim bir yiyeceği, yemeği değil mi? Yemek çeşidi. Şimdi etten yapıyorlar, tavuktan yapıyorlar, ciğerden yapıyorlar, başka şeyden yapıyorlar. Burada doldurmuşlar, ne olduğu bellisiz. Şimdi bu hem iş yerine haksız rekabet, hem vatandaşın sağlığıyla oynuyorlar. Ondan sonra da gelsen ben belediyeyim, belediyecilik yapıyorum. Hiçbir şey yapamıyorsun.